Bir. Ne oldu ya yine?
Anne koş koş. Anne.
Of, bu çocuklardan bıktım ya, yine ne yapıyorsunuz?
<laughs> Anne ya. Anne emzik ver, emzik. Bak burada emzikler anne. Hemen emzik versene bebeklere. Ya tamam kardeşlerim ağlamayın.
Al.
Ver anne.
Ya gel şunu be. Yeter.
Tamam aldı aldı annem.
Sus.
Anne, anne buna da ver. Anne yavaş ver anne. Heh.
Ay bektirdiniz. Susun artık.
Vallahi. Vallahi anne beni de bıktırdılar.
Sus.
Kardeşlerim artık ağlamayın bak annem sinir.
Ay.
Anne, anne bunlar süt mü? Aa, anne bunlar ne kadar yaramaz bebekler. Süt ver anne, süt. Anne şu küçük bebeğe ver ilk önce. Tamam dur be. Kardeşim tamam bekle.
Biraz yeter yeter.
Heh, tamam al. Anne galiba karnı acıkmıştı ondan ya.
Ben de uykuya dalayım şurada biraz.
Tamam tamam küçük kardeşim. Anne sen biraz yat hadi. Yat evet dinlen. Anne şuraya. <gasps> Anne anne kardeşim oraya sıkışmış. <laughs> Anne, anne koş kurtar.
<laughs> Of ya.
Tamam dur kardeşim dur. Heh, tamam. Emziğini nereye attı anne bu ya? Anne şuraya atmış emziğini. Of. Anne bir şey söyleyeceğim. Aşağı çok dağınık. Gel de orayı temizleyelim. Hadi kardeşlerim birazcık.
Ay susun artık.
Kardeşim birazcık yatsın burada. Bu da burada sütünü içsin. Gel biz temizlik yapalım. Anne kalk hadi. Kalk anneciğim birazcık ortalığı toplayalım tamam mı? Siz burada yatın kardeşlerim, yaramazlık yapmayın.
Ay.
Biz annemle temizlik yapmaya gidiyoruz. Hadi gel annem.
Hortlak görmüş gibi yediririm yalnız ha.
Gel anne gel. Temizlik yapacağız. Aşağıyı hep dağıtmış kardeşlerim.
Ay bunu kim koydu buraya?
Ay sepeti de buraya koymuş. Allah anne ne yaptın? Dur bunu aşağıya götür anne. Al bakalım. Heh. Anne bu kardeşlerim hiç durmuyor ya. Gördün mü ya?
Ay.
İnşallah uyurlar. Uyudularsa rahat rahat temizliğimizi yaparız anne değil mi? Bak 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 anne her yeri dağıtmışlar ya. Of bıktım ben bunlardan.
Ay.
Anne sen ilk önce burayı temizle istersen süpür. Gel ben sana süpür. Anne, anne ne oluyor? Tamam anne ben kardeşlerimle ilgilenirim. Sen birazcık ortalığı süpür tamam mı?
Yuvarlanayım deme, vallahi hortlak gibi sizi döverim.
Tamam sen süpür hadi. Heh. Sen evi süpür. Kardeşlerim geliyor anne. Ağzında emziklerle geliyorlar. Aa bu ne böyle? Hey ya siz uyumadınız mı kardeşlerim? Bak anne. Annem çok kızacak annem. Annem temizlik yapıyor. Tamam Kuzey kardeşim tamam gelin o zaman akıllıca durun annemi sinir etmeyin bak tamam mı? Hadi gelin bakalım annem temiz. Allah Allah emziği attı. Anne ya bu Kuzey çok yaramazlık yapıyor anne ne yapacağız?
Çık vallahi süpürürüm seni.
Heh, bak annem seni süpürecek çık bakalım.
Çık. Çık süpürürüm valla. Çık.
Yok Allah bu emziği de attı. Anne biz bunlarla ne yapacağız ya Allah Allah.
Allah'ım döverim valla.
Anne, anne bunlar çok dağıtıyor evi. Aa, kardeşim, kardeşim akıllı durur musun? Annem çıldırıyor bak annem bayılacak az kaldı. Korkuyorum annem hastalanacak bayılacak diye. Tamam anne sakin ol sen sakin ol ben şimdi onları uyaracağım. Kardeşlerim, kardeşlerim durur musunuz? Bak annem zaten yoruluyor.
Yok. Anne bunlar durmuyor. Anne tamam mı? Sakin ol. Sakın bayılma anneciğim. Sakın bayılma. Tamam.
Haydi bismillah.
Ne yapıyorsun anne? Ne yapıyorsun anne? Dursana. Allah bunlar ya.
Çocuklar!
Yastık savaşı yapıyorlar anne. Ay anne ya ne yapacağız? Durun dedim bak.
Aa!
Attılar. Aa.
Tansiyonum yükseldi.
Aa. Annem bayıldı. Annem bayıldı. Anne. Anne iyi misin? Dur, dur kardeşlerim durun, annem bayıldı. Anneme bakalım. Bunlar yastık savaşı yapıyorlar.
Ya
Anne kalk tamam. Anne, anne iyi misin? Anne, anne kalk. Hey kardeşlerim, kardeşlerim. Anne bunlar birbirlerine girdiler. <laughs> Anne kalk. Anne kardeşlerim kavga ediyor. Anne ayır bunları. Anne şu büyük danayı alır mısın? Anne Allah anne ne yapıyorsun? Hayır makine.
çıldırmayın beni.
Tamam artık düzgün durur musunuz kardeşlerim? Hey kardeşlerim.
Kalktığımız yer lütfen.
Bakın annem süt getirdi.
Aa!
Anne gel bunlara süt getirelim. Belki öyle dururlar. Gel bakalım. Hey küçük kardeşim durur musun artık? Anne bak şurada muzlu sütler var. Kardeşlerim onları çok mu?
Alın zıkkımları şunlar.
Hadi ver bakalım. Kardeşlerim.
Al şunu. Alın.
Kardeşlerim durur musunuz artık? Kardeşlerim. Bak annem süt getirdi. Annem süt getirdi. Sütü ben alıyorum o zaman. Sütü ben alıyorum. Yerde süt, yerde süt.
Kardeş maymunları.
Hadi, hadi alın bakalım sütlerinizi. Gel toplayalım. Her yeri dağıttı bu kardeşlerim ya. Ne yapacağız ya? Yeter artık kardeşlerim sütünüzü için. Hey kardeşlerim. Ya şu küçük kardeşi tutmak gerek. Hapse mi atsak onu, ne yapsak? Durmuyor. Aa, büyük kardeşlerim annem yine bayılacak. Bak yapmayın diyorum. Her yeri dağıtıyorsunuz. Anne ne yapacağız biz bunlarla? Biz temizliyoruz. Onlar batırıyor anne ya. Dur. Anne niye bayıldın? Annem bayıldı. Annem bayıldı. Annem bayıldı. Annem bayıldı. Anne. Anne. Anne kalk bayılma.
Aa!
Anne yastık attılar sana. Tamam kalk. Anne tamam kalk. Kardeşim durur musun artık? Sana kızıyorum. Şuraya çık. Şuraya çık kardeşim, sütünü iç hadi. Bırakın artık. Yastık savaşı yok kardeşim, bırak artık. Tamam. Git büyük kardeşinle biraz bahçede oynayın hadi. Hadi gidin bahçede oynayın. Anne gel tamam. Gel biz evi toplayalım. Ay şu evin haline bak anne. Her yeri dağıttılar. Büyük kardeşim gidiyor. Git küçük kardeşim, büyük kardeşimle oyna. Hadi git bakalım. Hadi. Anne ne yapalım? İlk önce bu odayı mı temizleyelim? Küçük kardeşim evi dağıtma. Ne yapıyorsun? Büyük kardeşim ne getiriyor? Annem bayılacak az kaldı. Büyük kardeşim kocaman su getirmiş evin içine. Anne ne yapacağız? Nasıl ortalığı temizleyeceğiz? Anne, anne iyi misin? Anne yüzün de ışıl ışıl ediyor. Ne sürdün anne yüzüne?
Glitter.
Highlighter mı sürdün? Işıl ışıl ediyor. Ya kardeşlerim yapmayın artık. Her yeri dağıttınız. Ne yapıyor büyük kardeşim?
Allah!
Süpürgeyi kırdı.
Ay.
Ya küçük kardeşim artık durur musun? Çok yaramazlık yapıyorsun. Küçük kardeşim dur dedim.
Vallahi en son polisi arayacağım.
Aynen yeter artık. Bak biz evi temizliyoruz. Büyük kardeşim. Ay şu büyük kardeşime bak. Anne ne yapacağız? Anne bayıldın mı? Anne, anne tansiyonun mu yükseldi? Anne su getireyim mi? Anne. Vallahi annem fenalık geçiriyor. Evi çok dağıttınız. Yeter artık. Annem ev süpürüyordu ne güzel. Bırakır mısınız annemi? Büyük kardeşim nerede kim bilir. Anne, anne tamam anne. Anne bir şeyler oldu sana. Büyük küçük kardeşim de sana gülüp duruyor. Anne, anne iyi misin? Anne. Tamam evi topluyoruz. Hadi bakalım tamam. Tamam topluyoruz evi. Anne yine mi bayıldın? Anne kalk artık. Küçük kardeşim yapma artık. Küçük kardeşim niye böyle yaramazlık yapıyorsun? Büyük kardeşim nerede? Saklambaç oynuyorsun. Ah, büyük kardeşim gel buraya. Bantları getirmiş, top yapmış. Anne! Top gibi gitti bantlar. Anne bunlar evi ne yaptı böyle? Anne bunlara bir ders vermek gerek. Gel anne odaya kilitleyelim. Gel anne odaya kilitleyelim gel. Kalk anne şuradaki odaya kilitleyeceğiz. Biz de temizlik yapacağız.
Hadi oyun oynamaya gidin siz içeri odaya.
Hadi kalk bakalım. Kalkın bakalım çocuklar.
Kalk çocuk kalk çek kalk kalk kalk.
Annem sizi bu odaya koyacak. Gelin. Heh. Gelin bu odaya koyacak. Ben bir ışığını da yakayım bu odadan. Tamam. Bu... Ay anne büyük kardeşim bir şey atıyordu anne. Anne
Hadi geç geç küçük kardeşim geç.
Gel küçük kardeşim sürpriz var sana odada. Koş.
Haydi.
Odada sürpriz var sana. Balonlar var. Hadi koş bakalım.
Bir sürü hem de. İçeri gir oyna hadi.
Aferin küçük kardeşime. Evet. Anne ört. Anne kafana ne geldi öyle anne, kendini zor attın. Heh, ört anne tamam. Çok güzel. Hadi anne hemen ortalığı topluyoruz. Bugün sen annesin. Hadi bakalım yastık. Anne. <laughs> Anne ne yaptın? Anne uçan anne oldun. Hadi kalk. Hemen ortalığı topluyoruz.
Kapıyı açamıyorlar.
Gel. Hadi anne kapıyı kır.
Kapıyı açamıyor.
Anne kapıyı kıracaklar. Hemen evi temizleyelim. <laughs> Anne onlar oradayken evleri temizleyelim. Gel. Ay anne sütü içmemişler. Ben mutfağa koyuyorum. Bekleyin kardeşlerim. Annem ev temizliyor. Bekleyin tamam mı? Açacağız. Siz orada kilitli kalın. Kardeşim niye ağlıyorsun? Kardeşim ağlıyor anne. Emzik istiyor. Anne hadi. Topla anne. Anne süpürgemizi de kaldır. Süpürge. Anne kardeşim çok ağlıyor. <laughs> Anne çok ağlıyor kardeşim. Anne içeride ağlıyor kardeşim hadi. Hemen topla. Anne şu kaldı. Sepeti de al anne. Anne sepetin kapağını al. Anne gel sepetin kapağını al. Dur bunu da koyalım. Anne hemen evi temizleyelim. Vallahi kardeşler.
İyi sos.
Kardeşlerimize. Kardeşim çok ağlıyor anne. Anne bantları da al yerden. Anne bantları da al.
Dur da.
Şunu da koyalım. Anne. Anne gel. Anne gel kapıyı açalım. Kardeşim çok ağlıyor. Koş koş anne. Hemen açalım kapıyı.
Dur.
Kardeş. Geldik geldik kardeşim geldik. Açıyoruz dur. Açıyoruz. Anne kapıyı açıyorum artık.
Uy.
Evi temizledin mi?
Uy.
Tamam. Heh. Aç bakalım anne. Gel kardeşim açtık gel. Gel.
Gel açtık kardeşim açtık.
Allah!
Allah! Ne yaptılar?
<laughs>
Anne yürü, bunlar çok yaramazlar. Tamam artık durun. Durun artık, annem evi temizledi.
Ya bırak!
Kuzey, Elif, çocuklar dev şişme kostüm partisine geç kaldık. Neredesiniz?
Geldik.
Gelin buraya gelin. Hala hazırlanmadınız mı siz?
Hazırlandık anne.
Anneciğim hayır hazırlanmamışsınız.
Böyle gideceğiz.
Dev şişme kostüm partisi.
Tamam biz böyle gideceğiz.
Nasıl?
Hayır böyle gidemezsiniz. Şu halinize bakın.
Gitmeyelim mi böyle?
Olmaz böyle. Hemen çıkın yukarıya.
O zaman hazırlanalım.
Evet çıkın bakalım yukarıya. Kuzey koş bakalım en güzel şişme kostümünü giy. Hadi koş koş koş.
Hadi bakalım.
Çok güzel olacaksınız eminim ki. Kuzey, Elif. Ya neredesiniz çocuklar? Kostüm partisine geç kaldık. Ya niye gelmiyorlar bunlar hala ya? Gelsenize hadi. Bekliyorum sizi burada. Aa geliyorlar. Bu ne ya? Bunlar ne olmuşlar? Ya Kuzey, küçük sumocu. Yavaş yavaş Kuzey. Ya Kuzey. Elif, Elif kedi olmuş. Berat, Berat doktor seni kaçırıyor. Ay Berat doktor seni kaçırıyor. Ya Berat çok komik olmuşsunuz. Elif, Elif beni parçalama. Elif beni parçalama, Elif beni parçalıyor. Ya yerdekine bakın. Kuzey ne yapıyorsun? Kalk Kuzeycim ya. Ya bir şey söyleyeceğim.
Elif'in kuyruğuna bak.
Siz böyle gitmeye emin misiniz? Ay kuyruğu da çok komik.
Evet.
Dans et bakalım Elif. Dans et. Squid Game dansı yap. Heh, hadi bakalım. Darararat darat. Darararat darat.
Kuzey ne yapıyor ya?
Dat darat darat darat. Ya Kuzey kalksana. Kalk ayağa sen de dans et. Çocuklar bir şey söyleyeceğim. Ben böyle hiç beğenmedim. Puan vereyim mi size? Ya bu ne ya? Arkadaşlarınız dalga geçecek. Ya şu halinize bakın ya. Aa, Kuzey de sumocu olmuş. Minik sumocu. Dur Kuzey düşersin bekle.
Hadi puan ver.
Ya olmamış bir dakika ya puan vereceğim. Berat doktor kostümü giy. Allah Kuzey yavaş Kuzey yavaş. Eyvah düştü yine düştü. Küçük sumocuyu kurtaran. Ay kediyi aldı, kediyi yiyecek. Sumocu kediyi yiyecek. Kedi kaç. Kedi kaç seni yiyecek, parçalayacak seni. Tamam ben puan veriyorum o zaman. Geçin sıraya dizilin. Sıraya dizilin. Durun. Sıra. Allah sumocu var ya güreşiyor bildiğin. Hadi sıraya dizilin bakalım. Sıraya dizilin ben puan vereceğim. Kuzey kalk bakalım sen de kalk geç ortalarına. Ortalarına geç bir dakika. Olmamış şu halinize bakın gülme krizi tuttu beni resmen.
Kaç puan?
Bir dakika Berat sana eksi bir. Bir de değil eksi bir düşün yani. Ne yapıyorsun ya küsme hemen ya olmamış ama böyle. Kuzey sana da üç numara. Olmamış yürü git. Şuna bak minik kostümcü herkes dalga geçecek. Elif. Elif sana kaç puan veriyorum biliyor musun?
Beş.
Hayır Elif.
Dört.
Sana da üç buçuk.
Hayır. Üç buçuk.
Üç buçuk. Şuna bak ya.
Ya bir de ben yapıyorsun.
Tamam sana da üç buçuk. İkiniz eşit oldunuz. Yürü hadi.
Hayır bana şimdi beş ver.
Tamam yürüyün çabuk değiştirin.
Hayır Elif
Tamam sana da altı. Altı. Kuzey'e de altı. Yürü bakalım, değiştirin çabuk. Şuna bak ya, hepsi de çok komik olmuş ya. Çabuk en güzel kıyafetlerinizi giyin artık. Bak kaç saattir sizi bekliyorum. Dev şişme kostüm partisine geç kaldık ya. Neyse biraz daha bekleyeyim arkadaşlar. Şimdi bence en güzel kostümlerini giyip gelecekler. Kuzey, Elif daha hala gelmediniz. Yine sizi bekliyorum çocuklar. Hadi kostüm partisine geç kaldık. Gelin artık ya. Kuzey, Elif ya neredesiniz? Aa geliyorlar. Bu ne ya? Kuzey ne giymişsin böyle? At kostümü giymiş. Kocaman bir at Kuzey'i kaçırıyor. Aa Elif sen ne giydin? Elif de şişme kostüm giymiş. Elif, Elif ne yapıyorsun? Aa beni kaçırıyor diyor. Berat sana ne oldu? Berat da ne olmuş? Arkadaşlar kocaman bir kardan adam olmuş. Ne oluyor Kuzey? Kuzey de at kaçırıyor. Ya hayır ya böyle.
Allah kafam çıktı.
Ya kostüm partisine böyle mi gideceksiniz? Sen kardan adam olmuşsun. Dans edin bakalım nasıl dans ediyorsunuz. Gösterin bakalım. Hadi. Kuzey sen de atınla dans. Kuzey dur. Aa, Kuzey at seni çok koşturdu, düştün.
Allah Kuzey yine düştü.
Bir dakika.
At bayıldı.
Olmamış ama ya böyle kostümle gidilir mi ya? Şuna bakın, bahçeye çıkın bakalım, bahçede nasıl duruyorsunuz? Hadi kostüm partisinde bahçeye de çıkın.
Bahçeye çıkamayız, sığmayız kapıdan.
Sığmaz mısınız Elif, sen çık bakalım sığacak mısın bakayım bir. Bahçede bir duruşunuza bakayım. Yok ben beğenmedim ama ya kostüm partisine böyle mi gideceksiniz? Yok yok olmaz. Kuzey sen de gel bakalım. Elif ya nasıl oldun ya? Berat sen de gelsene, sana da bakayım bir. Ya Berat da kardan adam kostümü giymiş. Elif uzaylı kostümü giymiş. Ya şuna bak ya, olmamış böyle ya. Biriniz kardan adam kostümü, biriniz uzaylı. Kuzey ne oldu? Atın bayılmış. Kuzey'in atı bay... Allah! Uzaylı düştü. Olmadı. Olmadı, beğenmedim. Puan veriyorum, tamam mı? Hepinize puan veriyorum. Elif, Elif sana iki puan. Ya eyvah şunlara bakar mısınız nasıl eğleniyorlar? Bir dakika, böyle gidemezsiniz. Kalkın bakalım. Kalkın içeri girin hadi. Hepinize puan vereceğim içeride, tamam mı? Berat sana da puan vereceğim.
Sen böyle deyince benim moralim bozuldu.
Aa, olmuyor Berat, böyle nasıl gideceksiniz?
Atla uzaylı kavga ediyor.
Gelin gelin buraya gelin. Hey Aliyen. Kuzeyciğim bırakır mısın? Hey at kardeş. At kardeş bırak artık, kalkın puan vereceğim. Koş. İçeri geçin bakalım. Aliyen, Aliyen inceldi ya. Aliyen zayıfladı. Nasıl oldu böyle? Şimdi ben size puan vereceğim. Tamam, içeriye geçin. Gel buraya at. Hadi sana da vereceğim. Evet Elif sana kaç puan? iki puan. Olmamış. Böyle gidemezsin. Şu haline bak. Atın. Atın pili bitti. Geçin bakalım. Berat. Ama seninki biraz iyi duruyor ya. Bence en güzel Berat'ınki duruyor. Bakar mısınız arkadaşlar? Ayakları bile iyi duruyor. Sana da dört puan.
Elif'e iki puan, kardan adama dört. Kalk sen kalk, sana da bakacağım. Kalk bakalım, koş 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 yanıma koş. Atın pili bitmiş, gelemiyor. Koş. Koş hadi at, gelsene buraya. At şu anda zor geliyor arkadaşlar. Gel bakalım.
Kaç puan?
Tamam, sana da sana üç. Elif'e iki, babanıza dört. Babanızınkine baksana, gene biraz şiştiriyor.
Niye bana iki verdi?
Olmamış çünkü. Hadi gidin bakalım. Ah, bu...
Anne bana beş ver.
Hayır, kardan adama bakar mısınız nasıl dans ediyor? Hadi koşun, değiştirin bakalım. Yürü bakalım Kuzeyciğim, sen de değiştir. Hadi bakalım yürüyün, başka kostümler giyiyorsunuz. Olmamış, yeter artık, kostüm partisine geç kaldık.
Ne giyeceğiz?
Berat sen de git bakalım. Bilemiyorum, başka güzel şeyler gidin. Pili bitmiş, at zor gidiyor şu anda. Yürü çabuk at, yetiş bakalım. Kardan adam senden önce gitti. Hadi koş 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 koş. Ata bakar mısınız nasıl gidiyor? Ayağa kalk artık. Atın pili bitmiş, nasıl gidiyor arkadaşlar ya? Olmamış ya. Şuna bakın ya. Hadi en güzel kıyafetleri giyin. Kuzey, Elif, nerede kaldınız? Hala gelmediler arkadaşlar. Saat kaç oldu ya? Bunlar geç kalacaklar galiba kostüm partisine. Aa, galiba geliyorlar, geliyorlar. Sesleri geliyor. Bu sefer aa, bu ne ya? Minik bebek geliyor. Gel bakalım minik bebek. Bu kim ya içindeki? Bakayım be. Bir dakika, ağzından anladım, gözünden anladım. Bu galiba Elif Toş. Aa, bir tane dinozor geliyor. Yeşil sarı. Çok tatlı. Sanki bu sefer beğendim ikinizi de. Bu ne ya Berat? Berat sen misin bu? Uzayda zor yürüyor. Bakar mısınız arkadaşlar? Astronot olmuş. Aslında güzel, biliyor musunuz? Sanki beğendim gibi. Evet evet.
Uzay yürüyüşü nasıl?
Bence de çok güzel, baksana. Ya Berat çok...
Bak bak.
Ya...
Ağır çekimde uçacağım.
Ya Berat, hadi bahçemize gidelim, bir de bahçede bakayım size. Galiba sizi böyle göndereceğim. Beğendim biliyor musunuz? Elif çok tatlısın. Kuzey de çok tatlı. Hadi geçin bakalım kostümcüler.
Geç sen geç.
Ben mi geçeyim ilk önce? Elif'le Kuzey geçtiler. Ya beğendim ben sizi biliyor musunuz? Kuzey dans et bakalım. Kostüm partisine nasıl dans edeceksin? Evet Kuzey şimdi dans ediyor arkadaşlar. Bebek de dans ediyor. Astronot hadi sen de dans et bakalım. Ya sanki olmuş ya, ben sizi böyle gönderebilirim biliyor musunuz? Oo, süper dans ediyorlar. Peki kostüm partisi nerede biliyor musunuz? Nerede? Ben bil...
Orada.
Nerede?
Orada.
O tarafta mı? Zaten sesi geliyor. Kesin gitmemiz lazım. O zaman hadi ön kapıdan girelim. Girin bakalım içeriye. Kostüm partisine böyle gideceğiz.
Burası da
Oğlum ayakkabılarımızı giymedik. Gel içeride ayakkabı giyeceğiz. on puan Kuzey'e. on puan Elif'e. on puan astronota. Onar puan aldınız. Hepiniz mükemmelsiniz. Dinozor koş bakalım hızlıca. Koş bakalım. Dinozora bakın ya. Artist gibi koşuyor. Bence çok güzel oldunuz. Minik bebek. Bir de sen prova yap. Minik bebeğe bak, kapıyı açmak üzere. Bay bay etmiyor musun anne? Öpücüklü bay bay et.
Öpücüklü bay bay. Sen de et dinozor. Hadi şansınız bol olsun. Astronot sen de öpücüklü bay bay. Hadi görüşürüz.
Ee, Kuzey ile Elif yokken de çok güzel film izliyorum ya. Ne güzel televizyonu izlemek. Kuzey ile Elif gelmeden bu eski filmi bitireyim ya, izleyeyim. Şimdi gelirlerse bana izletmezler, anca çizgi film izlerler. Kuzey Elif'i izlerler. Yaramazlık videoları izlerler ya. Dur şöyle biraz daha basayım. Ay gözüm de görmüyor ya.
Elif, çocuklar gördünüz mü? Huysuz babaanne gelmiş, film izliyor orada. Gördünüz mü, içeride film izliyor. Gelin ona bir şeyler yapalım, ne yapalım? Gece gizlice onu korkutalım mı? Hadi kalkın bakalım, topunu da al Elif. Kuzey bak senin bu ışıklı oyuncağını açacağım. Bütün ışıkları söndüreceğim. Galiba sizi evde yok zannediyor. Ses çıkarmayın. Hadi gelin ışıkları söndürelim. Kalk Kuzey, kalk kalk kalk. Gelin gel bakalım. İlk önce burayı söndürelim. Durun durun. Elif gördün mü? İçeride film izliyor galiba. Heh, burayı kapattım bakayım bir. Evet şimdi şuraları kapatacağız. Bütün ışıkları kapatın. Kuzey'in odasını da kapatın. Elif gelin gelin gelin. Kuzey'in odasında. Kuzey kapatsana orayı. Kapat kapat kapat. Gelin şurayı da kapatalım, tamam. Ne yaptın? Topu niye attın? Keşke atmasaydın. Şimdi huysuz babaanne görecek. Neyse neyse. Işıkları söndürün çocuklar. Kim yakıyor bu ışıkları? Kuzey mi açıyor? Ah bu Kuzey var ya. Kuzey çabuk gel, film izliyor orada. Gel gel, bizi görmedi. Seni de görmedi Kuzey, biliyor musun? Gözlüğünü takmadık. Hadi ışıkları açın bakalım. Kuzey gel gel. Kuzey gel buraya. Şu ışığı da söndüreceğim şimdi. Babaanneyi korkutacağız arkadaşlar. Şimdi şaşıracak. Hadi yakın ışıkları, yakın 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 yakın. Eyvah, görüyor mu acaba babaanne? Görürse kesin korkacak. Durun bakalım. Elif, Kuzey dur dur dur. Kuzey dur.
Ey, gözlerim de zor görüyor ya. Işıklar mı söndü? Bu sesler ne ya? Işıklar da sönmüş. Ay televizyonu da kapatayım bari. Kapattım o. Şimdi kapattım. Ay. Işıklar sönmüş ya. Ben de tansiyonum düştü sandım ya. Kuzey, Elif, çocuklar siz mi kapattınız ışıkları?
Çocuklar, çocuklar saklanın saklanın. Gelin gelin bizi görmesin. Gelin gelin gelin.
Çocuklar.
Elif sen oraya mı saklanıyorsun? Kuzey gel sen de gel.
Kuzey, Elif neredesiniz?
Geçin geçin geçin, bizi görmesin. Allah Kuzey kafama atacaktım topu. Saklan anneciğim, saklan, bizi babaanne görmesin. Kuzey sen de oraya saklan. Elif kardeşin de gelsin. Bizi görmez zaten babaanne. İçine girecek Kuzey. Geçsin geçsin geç Kuzey, geç geç geç, saklanma. Ses çıkarmayın tamam. Babaanne geliyor galiba, bizi arıyor. Eyvah.
Kuzey, Elif burada mısınız çocuklar?
Geldi çocuklar, geldi.
Işıkları kim söndürdü?
Çocuklar.
Kuzey, ay gözüm de görmüyor karanlıkta ya. Şöyle gözlüğümü iyice takayım bakayım nerede bu çocuklar ya.
Çocuklar ses çıkarmayın, ses çıkarmayın.
Kuzey, Elif, aa, burada yoklar galiba.
Bu odaya geldi, bizi arıyor. Gözleri de iyice görmüyor.
Kuzey, Elif neredesiniz çocuklar?
Işıklar gitti sandı, elektrikler gitti sandı. Ay.
Kuzey'in odasına bakayım bir de.
Bir bilse ışıkları bizim söndürdüğümüzü. Gelin hadi takip edelim onu, ışık tutalım tekrardan. Gelin kafasına top da atarız hem. İyi Kuzey, indiniz mi? Işığımız nerede? Durun ışığı ben de açacağım şimdi. Ay çok güzel ışık oluyor. Ay dur, babaanne nerede? Kuzey gel, babaannenin arkasından top atalım. Hadi gel. At Kuzey at. Nereye gitti? Tamam ikiniz.
Kuzey, Elif.
Sıra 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 atın çocuklar, sıra sıra, tamam.
Kuzey, Elif.
At bakalım Kuzey. Eyvah.
Ay gördü mü acaba?
Ay, top ne ya?
Kuzey ışığını tut.
Kim attı bu topu?
Ay Kuzey, Kuzey.
Kuzey Elif burada mısın? Aa, bu ne? Işık var burada bir tane. Ya gözüm görmüyor.
Saklan, oturma odasına saklanın. Koşun. Koş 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 koş.
Kuzey Elif burada mısınız?
Oturma odasına saklanın, bizi görmesin. Babaanneyi çıldırtacağız valla. Demek gizli gizli o film izler. Ha, çocuklar saklanın buraya, tamam mı? Geliyor galiba. Ay çok da karanlık, geliyor mu? Evet geliyor çocuklar. Kuzey, Kuzey ışığını kapat artık, bizi görmesin. Yakalanmayalım, tamam, kapat ışığını.
Kuzey Elif ışıkları yakın çocuklar. Nerede bu ışıklar ya?
Eyvah, elektrikler gitti sanıyor babaanne, iyice korkuttuk.
Işıklar nerede Kuzey Elif?
Elif topu alsan ya Elif.
Burada mısınız çocuklar?
Gitsen topu alsan, bir de bu sefer de sen at. Alamaz mısın? İyi tamam o zaman görür. Tamam o zaman ben de bir daha top atalım diye demiştim kızım.
Nerede bu ışıklar ya? Ha?
Eyvah babaanne hala bizi arıyor.
Kuzey Elif.
Ne yapacağız? Babaanneyi bayıltalım mı Kuzey?
Neredesiniz çocuklar?
Korkutalım, bayıltalım, durun onu. Biraz daha uğraşalım, ondan sonra korkutup bayıltacağız arkadaşlar babaanneyi. Babaanne nereye gidiyor? Ay ışık olmadığı için gelin. Arkasından ışık tutalım hadi.
Aa, dışarıda kimse de yok ya.
Kalkın bakalım. Kalkın kalkın, ben gidiyorum. Hadi Elif, Kuzey ikiniz de kalkın. Elif sen de gel bakalım, ışık tutacağız arkasından babaannenin.
Kuzey Elif.
Gel Kuzey gel. Görmüyor zaten o bizi, sadece ışıkları görüyor biliyor musun Kuzey? Karanlık olduğu için seni de göremiyor. Ay <laughs> babaanne çok komik oldu. Elif gördün mü babaanne nasıl oldu?
Ay, arkamda biri mi var?
<laughs> Tut Kuzey tut.
Hih.
Kuzey tut, yüzüne doğru tut.
Kuzey Elif neredesiniz?
Kuzey kuzey düz dur.
Kuzey Elif.
Evet düz tut öyle. Evet evet Kuzey çok güzel oldu, tamam.
Neredesiniz çocuklar?
Gelin kapının arkasına saklanın. Kuzey'in odasının kapısının arkasına gidin.
Elif kızım.
Kuzey'in odasına gidin.
Burada mısınız?
Kuzey gel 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 gel. Saklan saklan, kapının arkasına saklan. Kuzey odan nasıl oldu? Her yer ışık oldu. Nereye gidiyorsun? Kuzey bu sefer de kendi yatağına saklanacak galiba. Elif sen de oraya saklan. Elif sen ne yapıyorsun? Elif orada sabun aldı kendine.
Kuzey. Kuzey oğlum sen odanda mısın Kuzey?
Eyvah ses çıkarmayın. Geldi geldi babaanne, sakın yakalamasın bizi.
Kuzey. Kuzey. Burada mısın oğlum? Burada da yok ya. En iyisi salona bir daha bakayım.
Çocuklar bizi bir türlü göremiyor. Şaşkın bu babaanne ya.
Gelmişlerdir belki.
Tam şaşkın biliyor musunuz? Gelin hadi şimdi böyle diyelim, korkutalım. Hadi gelin bakalım, ışığımızı da alalım. Şimdi böyle diyeceğiz, korkutacağız, tamam.
Kuzey, Elif.
Elif sen de top at istersen. Gelin hadi bakalım. Bir, iki, üç. Gelin arkasından gizli gizli gideceğiz. Böyle diyeceğiz. İnşallah bayılmaz ya. Bayılırsa ne yapacağız? Hadi bakalım. Bir, iki, üç.
Kuzey, Elif burada mısınız?
Eyvah! Babaanneyi bayılttık. Ay çocuklar ne yaptık biz? Durun durun, ışıkları açalım.
Babaanne. Babaanne.
Ay Kuzey dur dur, babaannen uyanmıyor.
Babaanne.
Bekle bekle.
Babaanne.
Ay eyvah, Kuzey de öpüyor, bayıltmaya çalışıyor. Tamam dur Kuzey dur. Babaanne, babaanne iyi misin? Dur Kuzey çek bakalım, dur anneciğim öpme dur. Şimdi uyanır, bekle o. Birazcık gıdıklasa Kuzey gözlüğünü falan alma, uğraşma babaanneyle ya. Hah, galiba kalkıyor.
Siz kimsiniz?
Hah.
Siz kimsiniz? Siz kimsiniz?
Babaanne, babaanne biz sana şaka yaptık. Gel gel korkma gel, uyan bakalım uyan.
Aa, Kuzey oğlum sen misin? Ver gözlüğümü, göremiyorum oğlum.
Evet evet senin gözlüğünü takıyor, gördün mü? <laughs> Evet arkadaşlar, Elif burada sabunlarla uğraşıyor.
Kuzey oğlum gözlüğümü ver, göremiyorum.
Sabunların videosunu çekeceğiz arkadaşlar. Sabunlar bize hediye geldi. Babaanneye de hediye edelim mi? Babaanne gel sana sabun verelim de bizi affet hadi.
Kuzey oğlum neredeydiniz siz?
Babaanne, Kuzey babaanne gözünü görmüyor. Gözlükleri ver.
Aa, sakızlı sabun.
Kuzey gözünü görmüyor. Evet evet.
Ba- babaanne al gözlüğünü.
Al bak. Saçım.
Saçım diyor ya, versene oğlum, gözü görmüyor babaannenin.
Oğlum görmüyorum. Gözlüğüm nerede Kuzey?
Ver hadi ver. Gözlüğünü ver de gönderelim.
Ver bakalım.
Babaanne bayıldın ya. İyi oldun mu şimdi?
Ya ne güzel film izliyordum ben şurada Kuzey. Niye korkutuyorsun beni?
Elif galiba sabun getirecek.
Görebiliyor musun?
Baban Kuzey seni göremiyor ya.
Göremiyorum oğlum, neredesin?
Versene oğlum gözlüğünü kadının.
Ver şu gözlüğümü oğlum, ver.
Hadi evine gidecek, uykusu gelmiş babaannenin.
Getir.
Hadi. Aa, Kuzey sen nasıl?
Oğlum ver, senin gözün bozulur.
Kuzey sen takma. Sen nasıl gö takıyorsun babaannenin gözlüğünü? Ver babaannenin gözlüğünü.
Kuzey getir oğlum gözlüğümü, göremiyorum bak.
Hadi gözleri göremiyor, evine gidecekmiş.
Neredesin Kuzey?
Dur babaanne vereceğiz, bekle bekle.
Anne bak.
Babaanne sen bizim evimizde ne işin var? Ne film izliyordun yine? Tamam Kuzeyciğim.
Ya ben eski bir film izliyordum. Bir anda elektrikler gitti.
Ee sonra Kuzey ile Elif de sana Kuzey ile Elif kapattı. Sana kışkırtma yaptı işte.
Ver oğlum gözlüğümü ver Kuzey.
Bak babaanne sana sabun getirmiş. Al bir tane de hediye verelim.
Yasemin'le al.
Al bakalım, bunu bize hediye ettiler sabunları.
Dur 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 dur.
Dur, hangi rengi veriyorsunuz? Tamam bir tane.
Mavi de var, mavi de var.
Babaanne bizi affetmen için sana sabun getirmiş Kuzey.
Aa, kokulu sabunlar.
Evet, kokulu sabunlar.
Al gözlüğün.
Al gözlüğünü de al da iyice bak git ondan sonra.
Çocuk sabunları bunlar.
Kuzey ver.
Al gözlüğün var.
Ver oğlum
Al,
Ya Kuzey
gözlüğümü.
al.
ya ne kadar kandırıyor, babaanneyi versene anneciğim, gidecek hadi babaanne.
Oğlum bu gözlük değil.
Hadi babaanneyi yolcu edelim.
Al gözlüğün.
Ver gözlüğümü.
Al. Heh, tamam.
Bu da gözlük değil oğlum.
Tamam neyse babaanne bu inat etti. Gel ben seni kaldırayım da göndereyim.
Al bu gözlüğün.
Ama ben eve gidemem o zaman.
Aa gidemem diyor. Kuzey ver gözlüğünü.
Al.
Al tamam ver. Kuzey şaka yapma.
Arkadaşlar muzlu çok güzel.
Evet Kuzey şaka yapma. Hadi ver bakalım.
Kuzey getir o evladım, getir.
Kuzey babaanne aldı vallahi gözlüğü. Tamam babaanne gel kapıyı açalım da
Böyle
Hadi ben telefon
gidelim.
yakalar alırım.
alıyorum.
Aa telefon alıyorum diyor. Hadi görüşürüz babaanne, gel seni gönderelim.
Meyveli. Ay çok güzel.
Görebiliyor musun? Tamam çok kızmadın diyelim babaanne, seni bayılttık ama şaka yaptık ya.
Ay. Siz görürsünüz.
Gel gel.
Bunun intikamını kötü alacağım.
Aa gene sinirlendi babaanne. Tamam git hadi, hadi görüşürüz, kendine iyi bak.
Ah. Ah.
Çocuklar ben babaanneye gönderiyorum. Siz de sabunlarla uğraşıp durmayın. Elif de sabunlarla uğraşıyor. Gel babaanne gel. Hadi ben seni göndereyim. Hadi görüşürüz babaanne. Çocuklar gitti babaanne ya. Babaanneye bir şaka yapalım dedik. Bayıldı kaldı.